Bu videoda sadece süper ender eşyalarla oynayacağım. Amacımız girdiğimiz maçlarda ilk dörde girip videoyu başarılı bir şekilde bitirmek. Bakalım maçlarda ilk dörde girip videoyu bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sadece süper ender eşyalarla oynayacağım. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. O zaman hemen şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar o zaman direkt süper ender karakterimizi alıp maçımıza başlayalım. Arkadaşlar ben burada 8 bit almayı düşündüm ama önce bir haritamıza bakalım haritamız nasıl. Harita böyle çok garip bir harita. Şimdi direkt birinci maçımıza başlayalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi maçımıza başladık. Şimdi burada genelde birisi spam oluyor, yani şey orada doğuyorlar genelde. Abi ben önce yükümü alıp sonra kaçacağım buradan. Çünkü burada herkes alabiliyor. Bak burada da bir yük varmış. Burada da alacağım. Hadi bakalım. Bu arada herkes birbirini öldürüyor ha. Neyse abi yükümüzü alalım hemen. Tamam yükümü aldım. 2 tane yüküm oldu şu an. Ve direkt 5 kişi kaldık. Bir dakika şimdi burada Oli var. Aa, hayır Rosa hayır. Onun yüzünden öldüm arkadaşlar. Ve ilk 6'ya girdik. Arkadaşlar bu arada 3 tane hakkımız var. Eğer 3 hakkımızdan 3'ü de giderse, yani ilk 4'e giremezsek videoyu kaybetmiş oluyoruz. Bu arada 5 maç alacağız yani unutmayın 5 maç. Şimdi birinci maçımızda 6'ya girdik. Yani 6. sıraya girdik. O yüzden kötü oldu. Ve arkadaşlar çok güzel bir karakter buldum, Jessie. Bence bu haritada çok iyi gider diye düşünüyorum. Genelde zaten botlar geliyor ama neyse. Ben direkt şu yükümü alıyorum abi. Bu yükü kimseye yedirmem. Abi direkt sıkıyorum Hank'e. Kaç. Hank bana doğru geliyor ama. Aa, abi 740. Oğlum Hank ölmüyor. Çakal Hank. Ha öldürdüm sonunda. Abi orada birisi var. Kim var orada? Abi bu arada. Oha abi. Kim bana sıkıyor orada? Abi bir tane çakal oradan bana ateş etti ama kim olduğunu göremedim. Bir dakika şimdi çalıları sürekli kontrol edeceğim. Çünkü hep pusuyorlar. Tamam burada birisi yok. Abi direkt şu yükü alıyorum ben. Tamam yükü aldım mı aldım tamam. Şimdi burada bir Cordelius, orada da Grom var. Grom gel kardeşim. Bak ulti atmaya çalışıyor. Hayır. Abi Cordelius alttan geliyor. Çakal bana vurmaya çalıştı da. Tamam ilk dörde girdik arkadaşlar. Öldüm ya. Tüh Allah kahretsin. Öldüm arkadaşlar, ikinci oldum en azından. Şu anda bir tane hakkımız gitmişti hatırlıyorsanız geçen maçta. Şu anda 3 tane maçımız kaldı. Hadi bakalım yani umarım alabiliriz. Bu arada öldüğümde karakterleri değiştirmek zorundayım, bunu unutmayın. Bir sonraki bu seride açıkçası hangi enderliği kullanalım bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani mesela destansı olabilir, gizemli olabilir, efsanevi de olabilir. Ama efsanevi bende az olduğu için yani ben onu yapmayı düşünmüyorum yani belli bir zaman arasında. Abi Penny orada bana ateş ediyor. Bu arada bu karakterler niye sürekli yavaş gidiyor? Şimdi Rico gel buraya. Rico bak Rico kaçma bir yere Rico. Abi kilimi çaldın. Şimdi Penny öldün kanka. Tamam öldü. Penny öldü. Şimdi burada bir El Primo var. El Primo gel kardeşim, hayır. Oha çakal ne kadar hızlı koştu lan.
Abi öl, öl Primo. Abi Primo ölmüyor ya. Öldün ama. Bak böyle koşmanın belliydi öldün. Şimdi burada birisi var. Abi ne oluyor? Öldüler. İkisi nasıl öldü lan? Neyse iki tane yükümüz var en azından. Bu arada Taret birisi vuruyor ya orada. Kim vuruyor orada? Hank. Hank vuruyormuş orada. Bak Taret'i gene attım oraya. Hank kaçma bir yere. Tamam bak burada da şey var zaten. Şey gel buraya. Yani bu karakterin ismini sürekli unutuyorum. Bu arada karakterler genelde çok az vuruyor bende. Seviyesi düşük ya. Lan. Oğlum. Oğlum şu adamı bir öldüremedim ya. Hadi. Tamam. Yani arkadaşlar bu galibiyeti hak ettim doğrusu. Ya geldi botlar geliyor. Baksana 56 kupadayım. Yani mecbur botlar gelecek. Şimdi iki tane maçımız kaldı. İki tane canım var. İki tane de şeyim var. İki tane maçım var. Eğer bu maçta ilk dörde girersem şey oluyor, adı neydi? Canım gitmiyor yani seri kazanmış oluyorum. Yani bu videoyu daha doğrusu. Neyse abi direkt bu yükümü alıyorum. Şimdi burada birisi olabilir. Alttan da birisi olabilir. Bu harita çok garip bir harita. Yani ben anlamadım yani bir üstten adam, bir üstten adam var, bir ortada adam var. Yani anlamadım bu şeyi. Neyse abi direkt bu yükleri hemen alıyorum. Tamam yükleri aldım. Burada Pem var. Pem öl kardeşim. Bana ateş ediyor. Bak çakalı görüyor musun? Bir de oraya pusmuş. Yani pusma değil de yani orada duvarın arkasında oynuyor. Neyse bak şimdi. Bak orada bir karakter, ha Sandy, bak orada bir Sandy var. Sandy gel buraya, kaçma. Gel oğlum. Öldün öldün Sandy. Bak arkadaşlar bu videoda kazandım. Yani bak arkadaşlar karakterim kupası düşük diye maçları kazanıyorum sürekli. Ama olur böyle şeyler, daha hesabım yerinde görüyorsunuz hatta. Yani 9000 kupa neredeyse. O yüzden olur böyle şeyler. Son maçımıza devam edelim. Arkadaşlar direkt ben ortaya gidiyorum. Burada çünkü baya büyük var. Al abi şu yükleri hemen. Al abi. Birinci yükümü aldım. İkinciyi alamadım. 47 can, 47 gücü kalmıştı şeyin, kutunun. Yükün daha doğrusu. Bu arada orada bir Gale var. Ama önce bu bak çakal görüyor musun çakal? Hayır abi. Oğlum adam dibine girdi. Arkadaşlar mecbur da adamın dibine girdim. Bir canla şeyi kazandık. Bu videonun serisini kazandık. Video kısa oldu yani biliyorum. Ama arkadaşlar olur böyle şeyler yani çok fazla kafaya takmayın bence. Bir sonraki videoya kadar iyi kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Boom.